Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Andy ve Leyley kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman e, videomuza geçelim. Dediğim gibi e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman hadi başlayalım. Evet. Şimdi diyor ki, kim ne diyorsa bakalım. Instead of trying to go open mystery. Yani diyor ki burada. Demek istediği şey ne demek? Yani bakalım. Mutsuzluğun üzerinde düşünmek yerine evi biraz temizlemeye karar veriyorsun. Evet. Ne yapacağız? Bir dakika. Ne yaptık lan biz? Kıyafet mi topluyoruz? Vay amına koyayım. Bunlar kesinlikle evi biraz temizliyor zaten. Evin içine bok götürüyor amına koyayım. Evet. Biz galiba eşliyiz. Bu arada e, bunu yaparken birazcık şey, yani birazcık şey varmış. Bu oyunda biraz e, kan şiddet falan var dedim demiştim. Dediğimde doğruymuşum. Bu, bunun burada bayağı bir kan şiddet varmış. Bu arada çamaşırları biz nereye koyacağız? E, burası tüp olması gerekiyorsa. Burası da neresi oluyor? Babasının oda, yani baba, e, annesinin babasının odası oluyor. E, orası buzdolabı. Şu ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Sifonu çektim sana, <laughs> zannettim ki <laughs> şey mi yaptım? Buraya mı koyuyoruz? Deterjan diyor. Abi bu oyunda makine yok mu? Çamaşır makinesi yok mu? What is that bro? Böyle olamaz yani, değil mi? Verecek paspas almışız. Tamam, alalım. Tamam. Evet, etrafı temizleyelim. Oğlum yerler ne yaptınız amına koyayım? Sıçtınız mı yerlere amına? Evet, paspası nereden aldık? Buraya mı koyduk? Koy kanka. Ne, daha bitmedi mi işimiz? Tamam, yapalım. Annesinin babasının odasına bakalım. Yok bir şey. Bu, bu arada çöpleri neden atılmıyor dediğimde çöpler yani atılmayacak yer değil. Zaten oyun e, şeyde geçiyor, karantinada geçiyor. Yani bir evde geçiyor. Abi çamaşır makinesi nerede acaba, sorabilir miyim? Oyun çamaşır makinesi nerede? Söyleyeceğim şimdi oyundan sonra. Abi oyunu harbiden bilmiyorum. Zaten tuşların sesini duyuyorsunuz. Bayağı bir şey kullanıyorum bu arada. Bu arada eşlerin iki tane malzeme topluyor şu anda. Kapıya bakalım. Ya orası çocukları ya. Burası tüp olması gerek. Kanka burası neresi amına koyayım? Burada ne yapacağız? Burası dolap var. Burası dolap yani. Eee, oyun acaba benim ne yapmamı istiyor? Ender'le mi konuşayım? Ender uyuyor aga. Acaba ne yapmalıyım? Yani bilmiyorum da ne yapmalıyım? Dur lan, Ender'in dolabına giysine koyabilir miyim? Çamaşır makinesi yok oyunda. Oyunda çamaşır makinesi yok. Yani bir buzdolabı. Allah Allah, bilmiyorduk. Abi yok mu lan? Harbiden mi yok? Bakalım şuraya. Balkona bakayım. Yoksa var ya oyuna küfür edeceğim çünkü oyun oyun eğer oyun yapıyorsan bir çamaşır makinesi koyman gerekiyor. Ya budur belki ya.
Bu olması gerekiyor. Ne diyor? Bakayım burada ne diyormuş? Biraz daha çamaşır ihtiyacı var. Çamaşır ihtiyacı var. Kanka çamaşır ihtiyacı derken neden kastettin acaba? Evde çamaşır yok. Bu amına kodum evde çamaşır yok. Senin gibi oyunum ben var ya, anasını avradını var ya. Şurasını sevmek istiyorum. Diyor ki temizlik mi yapıyorsun? Ne büyük bir enerji israfı. Niye kanka senin gibi yapsın mı amına koyayım? Diyor ki ee, pardon. Diyor ki İnternet acaba, bir dakika, internet mi gitti anasını satayım acaba? İnternete internete küfür ettim sanki anasını satayım. Sen, sen enerji israfısın diyor. Teşekkürler diyor. Just the overnight. Yani diyor ki burada Andrew. Andrew galiba büyük abi olması gerekiyor. Sadece aşırı kaçmayın. Aşırı kaçmamalıyım diyor. Düşündüm de hiç en deterjanımız yok. Deterjanımız kaldı mı diyor. Kime soruyor bunu? Kasım'da eş diye soruyor. Sen geride kalmışsın amına koyayım. Aptal ya. Sabahtan akşama kadar yatıyorsun lan. Şimdi ne yapalım? E, Andrew'la mı konuşacağız? Ne, bir şey diyeceğim mi lan o evladı? Bir şey diyeceğim mi? Bir dakika. Hmm. E ne yapacağız? Demek ki süpürge koyacağız ya da bakalım ne yapacağız oğlum, süpürge buraya mı koyacağız? Ne diyor? Kapak diyor ki e, kapak buzdolabı temiz, bu temizlik ne diyor amına koyayım anlamadım şimdi. Diyor ki bir temizlik dolabı. E kanka koy işte. E ne yapmamızı istiyorsun kanka? Bu oyun şimdi ne yapmamızı istiyor? Allah Allah abi. Enerji israfı dedi Andrew. Aslında kendisi enerji israfı. Kanka ne yapıyor acaba? Ne yapacağım acaba? Hiç bilmiyorum. Ya senin ananı avradını var ya kanka. Yalan söylemiyorum ya. Ne oldu şimdi? Ben hareket ettirmiyorum. Ne oluyor lan? Belki başım mı dönüyor? Ananı satayım bayıldım amına koyayım. Deme de Ashley diyor ki Andrew ne diyor? Kahretsin Ashley, sana aşırı kaçmamı söylemiştim diyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Go to Andrew again. Evet merhaba Exe diyor. Tekrar haberlere hoş geldiniz diyor mesela. Bazı sevdiklerinizde karantinadaki hallerine malzeme sıkıntısı yaşadığını duymuş olabilirsiniz. Evet. Biz deterjan sorunu yaşıyoruz. Vay canına, tüm bunların halledildiğini duyurmakta mutluluk duyuyoruz. It is health. Yani diyor ki burada öyle mi oldu diyor. Allah Allah. Ne diyor burada Andrew? Şu an şu an yemek yiyormuşum gibi görünüyor. Yani diyor, diyor ki e, T V bu bu bağlamada hepiniz kirli daireye girmenizi hatırlamak istiyoruz. Bu amına kodumun T V'leri acaba bize küfür mü ediyor acaba? Hayır arkadaşlar, hiçbir şeye ihtiyacı yok, her şey halledildi. Ya. Ben buraya geçeyim ya.
Kim arıyor? Hello, merhaba. You like us hate? Yani diyor ki elbette ne oldu? Makasayr else. That shift is makasayr. Ses sondaki değişik kulaklığı duyuruyor. No no go ahead. Yani diyor ki hayır hayır diyor. Devam et diyor. Kim konuşuyor acaba? Acaba kim konuşuyor? Hattın diğer ucunda bir konuşuyor ama ne dediğini anlamıyorsunuz. What is the man can't you about that? Yani diyor ki burada şey bu, yani bu konuda yapabileceğim bir şey yok diyor. Evet, Andrew de haklı şu anda. Evde sanki kendi evde hapiste bu arada. Ya da onunla konuşmayı de diyebilirim ama neyse ya, ben buraya bir geçeyim anasını satayım ya. Annemiz mi lan o? Dur lan dur dur. Artık yapamam diyor kadın sesi. Ben buraya, ben buraya geçeyim ya. Kimmiş diyor. Kız arkadaşım mı diyor. What do you think diyor. Neden? Diyor ki neden düşünüyorsun diyor. Abi should crown. Diyor ki burada ne nereden bileyim diyor. My because brought into the fight. Yani diyor ki burada ee, burada diyor ki dur bir dakika. Türkçe'ye çevirmeye çalışıyorum yani. Kend, şu anda okumaya çalışıyorum. <laughs> Belki de parazit, parazitleri dolu bir ev kuşu olduğunu ve kuşun karşısında olduğum için. Evet, dediğim gibi e, sadece bunun bu iki kardeşin ama yani amacı buradan çıkmak galiba. Of Bagels yani diyor ki burada hmm, yoksa senin yeni birini bulduğun için mi aylar oldu dostum? Or maybe until the like you uh, the marching place. Yani diyor ki burada ee, ne diyormuş burada? Ya da belki de seni ilk başta o kadar da sevmiyordu. Sana ne oğlum Andrew? Ay sana ne Ashley amına koyayım, sana ne ya? Bu arada Ashley ve Andrew'in iki tane şey varmış. Ee, iki takmakları var. Andy ve En Leyley. Leyley galiba Ashley olması gerekiyor. Ne diyorsun Ashley diyor. Tamam çıkıyorsunuz. Biz aptal mıyız anasını satayım ya? En... Ne bak ne oldu? Hey Matthew. Let us something help you. Please please sana bring. Gene diyor ki lütfen yardım edin diyor. Son ambulans mı gelmiş? Sanki ki polis geldi. Burada diyor nasıl diyor, diyorlar ki e, Andrew de diyor ki şaşırdım şaşırdım doğrusu o kişi gerçekten yardım etmişler. Farklı evet daha yani diyor ki burada onun öylece ölmesine izin vereceklerini düşündüm. Maybe she must be moving. Diyor ki belki de ölmüştü, hareket etmiyordu. Olabilir lan. After the corpse. Yani diyor ki sanki ceset için sinirlerini çalı, çalı, çalıyormuş gibi. Yani ne demek istiyor lan burada acaba anlamadım. Same was emergency. Yani diyor ki burada o zaman acil durumun neydi sence? İn, e, bir fikrim yok diyor. E, bir fikrim yok, bağlı bağlığında kimse gelmedi diyor. Well the caller I knew. Yani diyor ki burada peki benim beni çağırdın mı? What do you think Dumbas? Yani Dumbas. Yani Dumbas aptal olması gerekiyor. Ne düşünüyorsun aptal? Evet. Out the go. Bilmiyorum diyor. Abi İngilizcem o kadar iyi ki. Belki doğum sancıları başlamıştı. Doğum sancıları mı? Yeah, aynen öyle diyor. Evet diyor. Maybe yani evet diyor. Haklısın diyor.
Evet. What the secret about Per diyor ki iyi bir başlangıç yapsaydım beni yemek getirirdi sanırım. Demek ki öyle de yani, bilmiyorum ki. No, yani hayır diyor belki. Hayır, evet. Don't let me finish. Ne? Bırak bitireyim. Bitirme aga. Going to find the prank about here. Yani burada diyor ki burada nasıl hamile kalabilir ki diyor. Bilmem ki diyor. Ee, yan yan hemen aynı başımda sev, sevimli bir adam var. Oh my dead body. Yani diyor ki e, benim cesedimi çiğnemen gerekiyor diyor. Ölümün üzerinden. Yani diyor ki South the Rock Stone ve Jack ve Andy. Yani diyor ki burada biraz dengesiz görünüyordu. Kim bilir seni bitirebilir. Forget diyor. Boş ver gitsin diyor. Boş ver diyor. Bunu unut diyor aynen. Well, close to hell to me for my my guess Optimus here. Yani diyor ki burada peki buradaki seçeneklerimi araştırdım, hiç mother gördüm diyor. Wait a moment where's the prank elbow. Yani diyor ki o kadın diyor. O kadın zaten hamile gibi görünmüyordu diyor. Walter Brice if just the toilet. Yani diyor ki burada. Neyse hadi bir düşünceydi. Jack. Tamam Andrew. Bir duyduk galiba. Evet, ne oluyor? Biz niye böyle yürüyoruz? Ananı avradı, tekrar bayıldık amına koyayım. Af, of you seni aptal işte. Don't look away now. Ne oluyor lan? Ne oldu? Kapı mı çaldı? Ne oluyor diyor. Bunu daha kaç tane kez deneyeceksin. Bu şekilde diğer taraftan engellendiği açık. Stop tut diyor. Diyor ki bakın ne yapacağım diyor. Aa, kapı çalıyor lan. What to stop diyor ki yapmayın kesin diyor. Bu kapı diyor. Kapıyı çalmayı bırakmazsanız bu gece sana yemek getirmeyeceğim diyor. You the heather way. Yani getirmiyoruz ki anasını satayım diyor. Sen de öyle yap. Sen de öyle yap. Say you dediğime kulak ver diyor. Ne diyorsun? Teslimat birkaç saat içinde burada olacak diyor. Belki don't be angry. Yani diyor ki burada ama sen ama sanırım hiçbir şey istemiyorsun. Yeah, that's right. Evet, ben de böyle düşünmüştüm diyor. Evet, doğru diyor. You better stop in the bang bang bang. Yani diyor ki burada şimdi kapıyı vurmayı bırakırsan iyi olur, yoksa senin kafanı duvara vururum. Yiyorsa yap amına koyayım. Gel. Gel. Sadece bugün gerçekten o teslimat alacaklar mı? Like a teslimat for five. Yani diyor ki e, sanki bu bunu bizim için mahvet mahvetmedin değil midir? Allah'tan hani okay. Yani diyor ki işte olması değil. Abi konuşmalarından biraz sıkılmış olabilirsiniz. Oyunun yarısında konuşmayla ilgili anasını satayım, yani bir şey de yok ki. Abi bizimkiler yapmış anasını satayım. Talk about down. Yani bir şeyler konuşalım mı diyor. Hiç şey hakkında konuş diyor. Bir şeyler hakkında konuş diyor. Yani canım, canım sıkılıyor diyor. I am got nothing. Benim hiçbir şey yok diyor. Aklımda hiçbir şey yok diyor. <laughs> Try. <laughs> Deneyin diyor. Dene diyor. So parazit. Parazitlerden diyor. But the process playing the thing. Yani diyor ki burada birkaç oldu bir şey hissediyor musun diyor. Hunger açım diyor. You think something won't happen by now? Hiç, şimdiye kadar başımda bir şey gelmesi gerektirir diye düşündü, düşünüyoruz.
Diyor ki ama ama ben hiçbir şey fark etmedim diyor. Tight notes never come back, it is land don't ben motor off. Yani diyor ki burada e, o hemşire de bir, şey, bir daha daha geri gelmedi. Biz de bizi izlemek istiyor musun diyor. Altı class Ashley. Hadi ben Ashley. Ben Ashley diyor. Ben Ashley ben umursamıyorum diyor. Don't cry, sen ne zamandır umursadın ki diyor. Ya da neden ne zamandır yaptın ki diyor. Ben umursamıyorum. Senin umurunda olup olmadığını ben umurunda umursamıyorum dediğim gibi. Diyor ki açlık dışında durum o kadar da kötü bir değil diyor. Come again. Tekrar den tekrar deneyelim diyor. Tekrar mı deneyelim diyor. Tekrar mı geleceksin diyor. I promise traffic down here. Yani diyor ki açlık olmak dışında buraya seviyorum. Burayı seviyorum. Well done. Well done. Ben ben ise hayır diyor. Want to jump the balcony? <laughs> Balkona atlamak ister misin diyor. Evet evet diyor. <laughs> No hadi hadi gidelim diyor. Atlayalım diyor. Hadi gel atlayalım diyor. Hayır cidden hadi gidelim diyor. Let's go there, our across the jump me. Hayır yapmayalım. Yine de bana katılmaya istekli olmanızı takdir ediyorum diyor. But it's somewhere romantic pass. Yani biraz ama biraz fazla romantik, o yüzden pas geçeceğim. <laughs> Excuse me, affedersin. What do you don't see it? Yani diyor ki ne gömüyor musun diyor. Ne gömüyor musun diyor. Ceme geme gel. Yani diyor ki birlikte yere çarptığımızı hayal edin diyor. Birlikte çarptığımızı hayal et diyor. Ama ama diyor. Ama diyor eee yani into yani diyor ki burada bir dakika. Evet böyle güçlü bedenlerimiz kanlı ve lapa yığını dön dönüşü asla ayrılmaz diyor. Our remains will give the stances jumping. Yani diyor ki burada kalıntılarımız o kadar birbirine karışırdır ki hepimizi aynı tabuta koymak zorunda kalırlardı. Titles well being to jumping. Diyor ki buradan öyle, öyle de olabilir. Sanki bunu sonsuzluk bir genel süredir tabut dairenin içinde birlikte hapsedildik. Jumping the faulted diyor. Yani diyor ki burada benim ben ben seninle balkona atlamam diyor. Acaba oyun adının Jopin'in adının ne demek olduğunu biliyorum. Hani ikisi aynı evdeler ya. Aynı tabut yani anlarsınız ya. Neyse diyor. E, başını kontrol ettir diyor. Ben de health check it. Yani benim başımda sorun mu var diyor. Başımı kontrol ettirmeliyim. But girlfriend dumped you, you plan romantic. Yani diyor ki e, ve kız arkadaşım seni terk etmesine şaşmamalı eğer romantizm planların bunlarsa. Ne romantizm? Hayır diyor, romantik değilim diyor. O da romantik falan değilim diyor. Romantizm ve romantik dedim. Bunlar aynı şey değil. Romantik yok mu something? Aha, şey sesi geliyor. Balkon hani şey olmuştu ya. Hasiktir. Hani komşu bize şey çağırmıştı ya, şeytan falan çağırmıştı ya. Onun sesi geliyor. Harbiden şeytan gelmiş amına koyayım. My lord. Lordum diyor, geri geldiniz diyor. Evet diyor, you, siz biraz küçüksünüz ama diyor. Love is better than wasted time man. Yani diyor ki lütfen diyor. Bir dakika dur bir dakika. Yani çevirmeyeyim oğlum ya. Bayıldım, hayal ettiğimden daha güzel, sadece bunu demek istememiştim. Daha çok benden ne istiyorsun insan? Benden ne sunuyorsun insan diyor. How do you imagine now? No. Beni buradan çıkarman gerekiyor diyor. Beni buradan çıkarır mısın diyor.
Her şu anda vereceğim pek bir şey yoktu. Geri de kaldı. Help you well to answer this. Yani beni buradan çıkarır mısın diyor. Something not good. Öl insan. My lord, thank you, thank you. Teşekkür ederim lordum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Presley. Öldü. Ve double kill. Evet öldü. Ne oldu lan? <laughs> Ananı avradım suratlara bak. Avatar Delicious so welcome. Yani diyor ki e, bakalım ne diyor burada? E, ben diyor, ben zaten saklıyor muyum diyor, yoksa sen de bunu gördün mü diyor. Altı black face. Ama buraya biraz geçiyorum. Çünkü bayağı bir sürecek. Bunlar ikisi şeytan gördü. Yani ödül geçmem gereken bunlar ikisi şeytan gördü. Acaba ne yapmalıyım? Al kül tabağı, kül tabağı, pardon, kül tabağı alabiliriz. Evet, kül tabağı alabiliriz. Ve camı kır kardeş, evet. Düşündüğümüze göre. Şunu da şarkıyı kapatalım oğlum ya. Evet, insan ölmüş kardeş. Ne? Ne diyor? Aparatı ne yapalım? Ölmüştü. Hadi gel yiyelim diyor. Ne? Hayır bu olmaz, sen delirdin mi diyor. Niye? Yemek yapmayı biliyorum sonuçta diyor yani. Hayır bunu yiyemeyiz diyor. Hadi yiyelim diyor. Ama bak yalan söylemeyeyim, ben olsam yerdim. Çünkü açlıktan kalmam yani. Bunu oh my god diyor. Yeni bir kesecek diyor, bir şey bul diyor. Yani bir alet bul diyor. Bana ne avradını. Ay vallahi mı keseceğiz? Nereden başlayalım diyor. Sağ mı sol mu? Ananı avradını. Harbiden kesiyoruz. Ey, kesiyoruz lan. Bıçağı yerine mi bırakacağız? Ne yapacağız oğlum? Ne diyor bakayım? Burada ne dediğini anlamadım, bir dakika. Ne diyor burada? Kalezli. Birazcık plastik poşet mi bulacağım? Ee, ne plastik poşet mi bulacağım? Ender'im ne diyorsun oğlum? Birazcık plastik poşet bulup geliyorum o zaman. Oğlum kadını öldürdük amına koyayım. Kadını öldürdük. Pardon, kadını kestik. Plastik poşet neredeydi? Burada mıydı? Bu arada plastik poşet nerede? Şeyde mi olur? Aa şu do dolapta mı olacaktı? Ben öyle biliyorum. Evet dediğim gibi. O dolapta olacakmış. Gidelim. Açalım şu kapıyı. Abi Ender'im ne yapıyorsun oğlum? Deli. Iıı, adamı yiyeceğiz amına koyayım. Desene adamı yiyeceğiz. Ee, bunu ne yapalım diyor. Poşetin içine koyalım bence diyor. Oğlum adamı vallahi öldürmüşüz lan. Tada. <laughs> Mal anasını satayım ya. <laughs> Ya buraya geçiyorum. Hızlı geçiyorum buraya. Ne yapacağız? Buzdolabından ne alacağız yani? Ne yapmamızı istiyor? İyi, adamı, adamın ömrünü çıkardık amına koyayım. Bunu gidiyorum o zaman buzdolabının içine koymaya gidiyorum.
Abi hepsini koy anasını satayım, tamam mı? Koy. Koy koy. Koy, ıy, koy anasını satayım, koy. Adamın anasını verledik yani. Eee ne yapacağız lan? Allah çarpsın et yiyorlar. Iy. Lezzetli midir? Yani idare ederdir. Ağzını aç diyor. Hayır olmaz diyor. Hadi aç diyor ağzını Andrew. Öf. Iy. Allah çarpsın. Yut onu diyor. Ne? Yut onu. Hemen. <laughs> Nasıldı? Yani yani diyor. Ne? İyi mi diyor? Hani yani diyor, diyor ki ee, bunu sevgilinle yaptım. Do it love with the power of the claim. Yani diyor ki burada yeni tabağı tertemiz yalamadan masana kalkamazsın. Quit my woman. Benim benim annem ya da kız, kız yani kız e, arkadaşım değilsin diyor. Kadın sızlanmayı bırak diyor. Quit just come baby. Ne diyor bakayım burada? Think quit to getting out with baby. Yani burada diyor ki ee, birazcık İngilizcemi kullanacağım. O zaman ağzını tıkamayı bırak koca bebek. Oğlum ha. Good boy. İyi çocuk. Ya dur eşli diyor. Abi buraya, ben buraya hızlı hızlı geçeceğim biraz. Mal anasını satayım ya. Yeah, evet eşli. O zaman arkadaşlar burada mı kalalım yoksa devam edelim ya? Burada kalalım bence. Evet arkadaşlar, o zaman videonun sonuna gelelim. Daha çok video istiyorsanız eğer like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz zaten. Ee, Andy ve Leyley'in kaldığımız yerden devam edeceğiz yarın. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Ve sağlıcakla kalın.